Merhabalar arkadaşlar. Şöyle güzel bir soruyla karşınızdayım. Aslında soru öyle aman aman zor bir soru değil. Lakin dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta var. Hatta noktalar var. Bu noktaları bence bilmelisiniz diye düşündüğümden böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şu soruya baktığımızda ne görüyoruz? Alfayı görüyoruz, 2 alfayı görüyoruz, 25 var, 30 var. Şimdi dikkat. Hocam burası dikmiş gibi görünüyor. Ben hemen buraya gelsem 90 derece yapsam. O zaman madem burası 90 ise o zaman burası 45 olur. Buraya da 45 veriyorum ama bu ikizkenar üçgen değil. O zaman ben buraya dik veremem. Öyle düşünüp alan bulmaya çalışanlarınız olabilir. Düşük bir ihtimal de olsa olabilir. Bu ihtimal değil arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Bakın burada size herhangi bir şey anlatayım. Mesela bir üçgen çizelim arkadaşlar. Rastgele bir üçgen çizelim. Şöyle şurası alfa olsun, şurası beta olsun. Rastgele de şöyle dar açılı bir üçgen olsun. Zaten üçgeni fark etmediğini göreceksiniz. Şuraya h diyelim, şuraya m diyelim, şuraya da n diyelim. Mesela ben şuradan sinüs alfa yazmak istesem. Sinüs alfa aslında nedir? H bölü m'dir değil mi? Peki sinüs beta nedir? Sinüs beta da h bölü n'dir. H'lar aynı gördüğünüz gibi, yani m çarpı sinüs alfa aslında n çarpı sinüs beta'ya eşit olmalıdır. Yani ben burada aslında sinüs alfa bölü sinüs beta'nın aslında n bölü m olduğunu görüyoruz değil mi? Hatta n bölü sinüs alfanın, bakın kenar bölü kenarı gören açının sinüsünün, kenar bölü kenarı gören açının sinüsünün, yani ben ne yapıyorum aslında? Sinüs teoreminin aslında ispatını yapmış oldum. Tamam mıyız arkadaşlar? Yani açılar varsa açıların hemen karşısındaki kenar bölü sinüs alfa eşittir. Kenar bölü yine sinüs 2 alfa. Dar açı geniş açı fark etmiyor arkadaşlar. Her üçgen için bunu söyleyebilirsiniz. Şimdi burada hemen sinüs 2 alfayı hemen ne yapalım? Bizler 2 sin alfa kosinüs alfa olarak bir açalım bakalım neler elde edeceğiz. Şuradan bir sinüs alfa geldi. Şuradan da 2 sinüs alfa kosinüs alfa gelsin. Sinüs alfalar birbirlerini götürdü. Şimdi burada neyimiz varmış? Şuradan 15, 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5. Yani kosinüs alfanın aslında 3 bölü 5 olduğu da açık. Çok güzel. Kosinüs alfanın 3 bölü 5 olduğunu bulduk. Şimdi hocam diyeceksiniz. Hani tamam bu dik gibi değil ama burası şöyle olsaydı ben şunu yapamaz mıydım? Şunları da silmek istiyorum. Ekstra yer kaplamasın. Bunları da hemen şöyle arkadaşlar şimdi gelelim asıl o tuzağa. Sizi düşürmek istediğim tuzağa gelelim. Hani burası dik değil evet. Ama size dar açı da dememiş, geniş açı da dememiş. Yani 91 derece mi, 89 derece mi, 80 bilemiyoruz şu anda değil mi? Aslında bakın. Eğer burayı dar açıymış gibi düşündüğünüzde burayı tekrar çizerseniz, şuraya 25, şuraya 30, şuraya 2 alfa, şuraya alfa yaparsanız o zaman hocam kosinüs alfayı ben zaten 3 bölü 5 bulmuştum. Hemen geleyim şuradan bir dikmeyi indireyim. Şimdi Hipotenüs 30 bu açının. O zaman 6 ile genişletirsem 18 olur. 6 ile genişletirsem 30 olur. Yani şurası 18 olur. 18 30. 6'ya bölün. Yani burası da 3, 4, 5'in 6 katı değil midir arkadaşlar? O zaman 4'ten 6'yı çarptı 24. Aa burada 25, 24 var. Hemen gelirim buraya 7 yazarım. 7, 24, 25 derim. O zaman bu üçgenin alanı 24 çarpı 25 bölü 2'dir yaparsanız 300'ü vurursanız hata yaparsınız arkadaşlar. Neden? Bu üçgenin dar açılı bir üçgen olduğunu nereden biliyorsunuz? Zaten bu soruyu tam anlamıyla en önemli kurgu, en önemli tuzağı tam olarak bunun üzerine kurmuştum arkadaşlar. Şimdi bakın. Hocam geniş açılı olduğunu nereden bileceğiz dediğinizi duyar gibiyim. Bakın onu da şöyle yapacaksınız. Şimdi ben elimde kosinüs alfanın 3 bölü 5 olduğu böyle önemli, çok önemli bir nimet var. Şimdi bunu kullanmamız lazım arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Ben kosinüs 2 alfanın yani şu açının kosinüsünü bulmaya çalışsam, elimde de kosinüs alfa var ya, 2 kosinüs kare alfa eksi 1 olduğunu kosinüs yarım açı formülünden biliyorum. Şimdi dikkat. Kosinüs alfa 3 bölü 5'ti. 3 bölü 5'in karesi 9 bölü 25. Buraya da gelsem eksi 1 yapsam. Burası 18 bölü 25 eksi 1 olur. Yani eksi 7 bölü 25. Yani bu ne demek? Negatif. 2 alfa negatif çıkıyorsa o zaman 2 alfa 90'dan büyük olmalı ki ikinci bölgede kosinüs negatif olsun. Yani dar açı değil geniş açılı bir üçgen olmalıymış arkadaşlar. Bunu göstermiş olduk. Peki. O zaman şunu da bir silelim. Şöyle bir geniş açılı üçgen çizelim bakalım. Evet. Şurada bir 2 alfamız var. Şurada bir alfamız var arkadaşlar. Şurası 25, şurası 30 oldu. Tamam mıyız? Hatta şurayı ben biraz daha şöyle yapmak istiyorum. Tamam. Şimdi bak ben yine kosinüs alfanın 3 bölü 5 olduğunu kullanacağım ama bu sefer nereden kullanacağım? Şöyle dışarıdan bir dikme çizmek istiyorum. Şimdi 6 ile genişletmiştik zaten. Şurasının aslında 18 olduğunu, şurasının da 24 olduğunu söylemiştik. O zaman burası ne olur? 7. Şimdi dikkat. Tamamı 18. Neden 7? 7, 24, 25 üçgeninden arkadaşlar. Tamamı 18 ise buraya ne kalacak? 11 kalacak. Peki bundan sonrası için bu üçgenin alanını nasıl bulabilirim? Tabii ki de sinüs alan kullanabilirsiniz. Heron kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Burada 1 bölü 2 çarpı 30 çarpı 11 çarpı sinüs alfa yaparsanız direkt sinüs alandan bakın bulabilirsiniz. Çünkü ben zaten bu açının kosinüsünü biliyorum. Hemen bir dik üçgen çizip buradan komşu bölü hipotenüs yapıp karşıya 4 yazıp aslında buradan sinüs alfanın 4 bölü 5 olduğunu söyleyebilirsiniz. O zaman 1 bölü 2 çarpı 30 çarpı 11 çarpı sinüs alfa yani 4 bölü 5 yaparsam buradan 15 geldi. Buradan da bak 5'ten 15'te sadeleşti 3 oldu. 3 kere 4 12. 12'yi 11 ile çarparsam 132 ile bizim sorumuzun cevabı şöyle ki arkadaşlar burası gözükmüyormuş. 132 ile C seçeneği olmalı. Yani üçgenimiz geniş açılı olduğundan dolayı geniş açılı üçgenin alanından da yapabilirsiniz. Yani 24 çarpı 11 bölü 2 ile de yine alanını hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoluk benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.